Değerli Kayserili hemşerilerim, Fevzi Çakmak mahallemizde bir hafta evvel evlerinin önünde Ahmet Şahin isimli gencimize saldıran Suriyeliler araya giren baba Çetin Şahin'i de ağır şekilde darp etmişlerdir. Bu esnada sokakta bulunan Yiğit Akali isimli 6 yaşındaki yavrumuzu da tekmelemek suretiyle baba bacağının kırılmasına sebebiyet vermişlerdir. Emniyet güçlerimizin zamanında araya girmesiyle bu menfur olay vahim boyutlara ulaşmadan kontrol altına alınabilmiştir. Olayların yatışmasına müteakip oğlunun ayağı kırılan şahsen de tanıdığımız Akali ailesini ve Ahmet Şahin, Çetin Şahin ailesini ziyaret edip geçmiş olsun dileklerimizi iletip sıkıntılarını ve dertlerini dinledik. Ve akabinde mahalledeki vatandaşlarımızın da dertlerini dinledik. Bu görüşler ışığında yetkililere sesleniyoruz. Suriyeli sığınmacıların çıkardığı olaylar kesinlikle münferit olaylar değildir. Ailelerden ve halktan dinlediğimiz, duyduğumuz sözleri burada aktarmaktan imtina ediyoruz. O kadar ağır sözler, o kadar ağır ithamlar var. Lütfen sığınmacıların çeteleşmesine fırsat vermeyiniz. Teşekkür ediyorum.